Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda yine Mert'le Ceyhun'la buradayız ve Smash oynuyoruz.
Merhaba.
Smash oynuyoruz.
Yeni bir seri. Ne olduğunu ben anlatayım hemen size. Birbirimizi düşürmeye çalışıyoruz. Vurduğumuzda canımız gitmiyor ama düşürmeye çalışıyoruz. Ve <laughs> şu an Ceyhun'a yaptığım gibi.
Canım gidiyor yalnız. 3 canım kaldı.
Yok, hep 3 canım var. Oo, mükemmel bir şey buldum. Aa, dur şunu atmam lazım.
Oha!
Ay, şunu almam lazım. Yerden böyle itemler çıkıyor falan.
Bu neydi lan?
Oo, Monster Egg. Ve acayip zıplayabiliyoruz. Bak şimdi bak bak Monster.
Aha elma. Elma neydi?
O Creeper geldi. Bana niye saldırıyor bu? Bu bana niye saldırıyor?
Mutant Creeper bu.
<laughs> Sizi öldürmeye çalışıyor.
Aa, yok oldu.
Beni öldürmeye çalışmıyor. Bak şimdi bak bak.
Yasin gel buraya.
Kimi öldürdü? Öldürdün mü birini?
Bu ne?
Aa, kılıç buldum.
Şu her tarafta sign var abi, bunlar ne? Bütün envanterim sign.
Ay onlar seni düşür. Aa, seni düşüreceğim. Oo.
Abi var, ben alamıyorum yerden.
Oo, uçtu.
Ah!
Oo.
Oha! Oğlum bulutlara geldim.
Nasıl lan?
Mükemmel. <laughs> Bir smash yaptım, uçtu.
Of, telefon çalıyor. Bekleyin ben geliyorum.
Oha! Hayır!
<laughs>
Hayır! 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 Oh!
Ve fail. <laughs> Neyse, devam ediyoruz.
Lanet olsun.
Ceyhun şu an oyunda değil. Oo, TNT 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 bum bum bum.
Yasin tuşa bassana bir. Şuradaki tuşa bassana. Evet evet, şu tuşa bas, şu tuşa bas.
Fırlattın beni. Bak arkanı gördün mü?
Gördüm gördüm.
Çok acayip. Oh oh! Oh! Hayır! Hayır! Bir canım gitti.
Beef.
<laughs>
Beef ne işe yarıyor?
Oh, bir dakika, ne gördüm ne gördüm ne gördüm, çok güzel bir şey gördüm. Hayır hayır. Oh, kılıç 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 kılıç. Oo, çok güzel şeyler bunlar. Neredesin? Hay hay, aşağı düşüyordum.
Oo, ne yaptım gördünüz mü? <laughs> Ne oluyor?
Şu itemi atamıyorum.
Lan?
Ha, attım, tamam.
Lan o kim?
Oh, oh, iron kılıç, iron kılıç, iron kılıç.
Ama o hemen bitiyor. Aa, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim.
Alo? Alo?
Duyuyor musun? Ceyhun.
Duyuyorum lan.
<laughs> Ceyhun. Oh, onu ben alacağım, onu ben alacağım, onu ben alacağım.
Lanet olsun.
Hayır, ben de düştüm.
Alamadım, ikimiz de düştük. <laughs>
Oha, ben uçabiliyorum yalnız. Sürekli space'e basarak düştüm.
Oh oh oh. Oh, olamaz.
Yasin gelsene buraya. Hadi gelin hepiniz.
Düşüyordum, düşüyordum.
Hadi bana vurun, bana vurun.
Benim 2 canım kaldı.
Benim de iki canım var. Düşünce bir canın gidiyor. Ceyhun tabii ilk defa oynadığı için ha. Şimdi yanında.
Kartopu attım.
Hayır olamaz ya. Tam sana vuracaktım. Oo, Iron kılıç hala orada. Olamaz. Olamaz. Alınmıyor. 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 Aa, nasıl aldın?
Abi.
Nasıl aldın? Nasıl aldın? Nasıl aldın? Hadi. <laughs> Seni uçuracağım.
Ah.
Seni uçuracağım. Seni uçuracağım. O
Lan klavye bozuldu.
Abi bu neden işe yaramıyor?
bir de o ışınlıyor seni bir yere. Attığın yere ışınlıyor seni.
Ya hayır hayır shift. Ah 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 ah
Nerede?
<laughs> Mert ettim.
ah hayır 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 hayır.
Oh, hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır,
Aa!
İkinizi ettim.
hayır. Olamaz. Olamaz.
Pis herif, pis herif.
Bir canım kaldı. Bir canım kaldı.
Ben 20 level'ım, ne işe yarayacak o?
Ben öldüm. Ben öldüm ya.
O level galiba vur puan gibi bir şey olması lazım. Tam bilmiyoruz aslında. Smash'i tam bilmiyoruz ama güzel yani, çok zevkli bir oyun. Oo! Of, o neydi?
Hayır.
Ah, ah, hayır. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Olamaz. Uçurdu.
Gel buraya. Kaçma kafir. Lan.
Oh! O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi?
Shift'e basıyorum oğlum. Ne neydi?
O bir dakika şu ülke. İşte bu. Artık çok hızlı koşabiliyorum. Dur dur.
Lanet olsun.
Gel kapışalım. Hı.
Neredesiniz?
Öldün mü? Sen kaç kere öldün? Bir dakika Ceyhun.
Ya öl ben. Öldüm ben.
Ceyhun nerede?
Lobideyim şu an.
<laughs>
Birisi beni itti ve planım çalışmadığı için planım şeydi. O teleport şeysinden vardı.
Bir saniye. Ceyhun'u öldürüyor da.
Beni itince teleportlanacaktım fakat boş yere teleportlandım.
Oo, çok pis knockback yaptım.
Ve öldüm.
Oha! Oha! Olamaz! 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 Nasıl oldu? Olamaz, şaka gibi. Olamaz, olamaz, olamaz. Nasıl oldu? Belinde altın delindi. <laughs> Hayır. Olamaz. <laughs>
Hı.
O taş kılıcım var.
Allah! Ah, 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 hayır, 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 hayır.
O adamı öldüreceğim. O adamı öldüreceğim.
Hayır.
O adamı öldüreceğim. Oo!
Ya Mert senden önce düştüm.
Buraların kralıyım. <laughs>
Ya.
Oh, oh bir dakika. O neydi?
Hep ilk ben ölürüm değil mi?
Hayır, hayır. Çık yukarı çık.
<laughs> Kendi kendine düştü.
Ah, hayır, hayır, hayır.
Ben seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim.
Yapma, yapma, hayır.
<laughs>
Hı. Hayır, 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 hayır.
O kurtuldum.
<laughs>
Hayır.
<laughs> Bu ortası mükemmelmiş ya.
Ya.
Klavye kırılacak ya, yemin ediyorum.
<laughs>
Benim item'a ihtiyacım var.
Şuradaki adamı öldürmek istiyorum. Şuradaki adamı öldüreceğim.
Ay.
Var ya, şu ana kadar ölmeyen tek kişi benim.
Hayır, öldüm.
Oh oh. Ölecekti. Olamaz, adam çok hızlı.
Tamam, ilk ölen benim. Fail.
Olamaz, olamaz, olamaz. Adamın elinde et var.
Aa Ceyhun sen de mi öldün?
Adamın elinde et var ve düşürdüm.
<laughs> Sen de mi öldün Ceyhun?
<laughs> Evet.
Siz ölümüz... Aa, ben kazanmışım. Ben kazanmışım. Mükemmel. <laughs> Oha, sizin puanlar bak. 2, benimki 30.
Burada çok az item var.
<laughs> Yo, buluyorsun bunu. Evet gel, başladı. Başladı. Geldi.
Aa, lanet olsun Yasin, seni
Yemek ne işe yarıyor?
Oo, ok buldum. Ok buldum.
öldüreceğim. Ve item arıyor.
Oha. Oha, yerde ok bulursanız sakın kullanmadan atmayın.
Evet abi, dış atma abi, manyak bir şey bu.
Ne o, ben ok bulmuştum.
3 4 tane falan atıyor.
5-6 tane atıyor.
Aa, benim okum gitti.
Yay mı ok mu?
Şimdi kullan. Aa benim de gitti.
Yay yay.
Ha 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 hayır hayır hayır. Aa ya yine mi? Yine mi?
Yere mi düştüm?
Yine düştüm.
Oo, çok güzel bir özelliği vardı.
Aa etimde doğdum.
Bir dakika dostum. Şurada benim bir item bulmam lazım. Şu tepeye çıkıyorum ben.
Arrow.
En tepeye gelin. Wow. Oo, kılıç.
Arrow.
Ya at şunu ya, atamıyorum, itemi atamıyorum.
Evet ya, bu ne?
Ara sıra böyle takılıyor. Belki de belli bir süre durması gerekiyordur. Ama seni öldürmeye geliyorum.
Hayır, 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 hayır.
O herifi attım aşağı.
Koşamıyorum. Koşamıyorum. <laughs>
Beni mi kovalıyorsun? Yapma.
Evet, evet. Aa.
Aa.
Önüne çıktım.
Ok ne işe yarıyor? Benim elimde ok var.
Acayip ateş ediyor. Yani öyle böyle değil.
Arrow ama arrow bu arrow.
Bayağı. Ha, Ero bir işe yaramıyor ya. Oh! O neydi?
Bilmiyorum, arrow. Ne yapıyor lan?
Oho, çok. Oo, uçtum.
<laughs> Arrow iyiymiş.
Aha. Aha sugar. Aa sugar. Aha şu an.
Oo! Oo! O neydi? O neydi?
<laughs>
Uçuyorum, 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 uçuyorum.
Hayır hayır.
Kurtuldum. Ah. Oh, çok fenaydı.
Ne oldu ki?
Uçtum uçtum, <laughs> haritanın dışına çıktım yani.
Bak herif. Oha, diamond kılıç.
What? Diamond kılıcı var. Oho! Oha, gördün mü nasıl uçtum? Vay!
Onu ben yaptım. Ben yaptım.
Hayır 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 hayır, lütfen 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 lütfen.
Ve benden korkun.
Hayır, olamaz.
Grenade'im var.
Hiçbir şey yaramaz.
Herif kırın kır.
Aa, oha. Çok fenaydı.
Hayır hayır.
Hayır, okumla düştüm.
Aha bu ne?
98 level'ım.
Hayır hayır, onu alamazsın.
98 level oldu.
Olamaz. O kılıç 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 taş kılıç.
Adamın da oh, olamaz. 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 Olamaz ya. Of ya. Böyle bir şey yok. Nasıl düştüm?
Oha uçuruyor lan şey. Flint and Steel.
Diamond kılıç adam bir tane vuruyor, tamam mı? Uçuyorsun. Bir şeyin dışına çıkıyorsun.
Adam hepimizi dövüyor ya. Bu ne? Kaç?
Bu ne?
Dur dur, adama birlikte dalalım. Birlikte dalalım.
Aa, Golden Sword.
İşe yaramaz ama işe yarar sonra.
Olsun, işe yarar belki.
Adamı düşür, adamı düşür.
Aa.
Adamı düşür. Adamı düşür.
Bu da ne?
Adamı düşür.
Oh!
Oo! Gördün mü? Ey. Arkadan bıçaklamak yok. Oh, hayır onu atma. Onu sakın atma. Onu sakın atma.
Allah!
Oğlum ne yaptım lan? Sistemi bozdum.
Oğlum uçtum lan ben.
Ben bomba attım, sistem bozuldu.
Oha, adamda balta var. Adamda balta var.
Oğlum TNT patladı lan.
Acayip kaçın. Balta çok pis fırlatıyor. Balta çok pis fırlatıyor. Balta çok pis fırlatıyor. Oo!
Ben kendim manyak gibi yere attım.
Oo! <laughs> Gördünüz mü?
Hayır.
Görmeniz lazım ama söyleyeyim size. Ha, o bir tane atıyor. Çok kötü.
Aa, elimde ok var. Aa Yasin ok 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 ok.
O adamı vurdum.
Korkulu rüyan senin. Sen neredesin?
Ben yukarıdayım. Adam baltayla bana bir çaktı. Bir çaktı ama. Atamıyor. Ha.
Ceyhun. Gelin yukarıya.
Geldik de ne oldu? Oo, oha, iyi uçuruyor. Oha, oh, hayır, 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 hayır.
Kartopu aldı herif. Aa, öldürdüm.
Ağacı yakıyorum. <laughs> Yalnız ben nasıl
<laughs>
Herif öldü, bitti herif.
uçuyorum? Bu kadar uçulu. Ya bırak, vurma. <laughs> Hayır, elimdeki şey bitti.
Oha oha oha. Yuh yuh.
Hayır, hayır lütfen, lütfen sayın canım ölmeyeyim. <laughs> Hayır lütfen.
Mert.
Oo oo oo. Oha. Gördünüz mü ne olduğunu?
Oha, oha.
Ben yaptım.
Abi bir bak. Şu şey yerinde 125 yazıyordu az önce.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Uçuruyorum.
Şu XP yeri var ya, orada 125 yazıyordu lan.
Oo!
Oo.
O Awesome Sub diye bir şey aldım ben.
Oo, çok çok fena, çok fena. Oha, neredesin sen?
Bekle dur.
Seni uçuracağım, seni uçuracağım. Dostum adam oyunu bıraktı. Hayır, hayır lütfen, lütfen. Oo, oo, aşağı düştüm. <laughs> O neydi öyle? Kılıcım var. Uzak durun benden. Düt, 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 düt. Nerede? Ceyhun nerede?
Bilmiyorum.
Ben her yerdeyim.
Aman tanrım.
Oha, taş kılıcı var adamın. Adamın taş kılıcı var.
Taş kılıcım var. Taş kılıcım var.
Elmas.
Ulan inşallah şey bulurum ya.
İşte böyle gezegenlere gidiliyor mu?
Hı?
Aha.
O alan havada uçan torçlar var.
Kesin ya.
Oo, çok pis koşuyorum.
Havada uçan torçlar var.
<laughs>
Evet, yeni mi fark ettim?
Öyle bir şey, öyle bir özelliği var.
Nasıl yapılıyor acaba?
Oo, level'ım düştü galiba benim.
Benim 14 şu an.
Yalnız yemek yiyince bir şey düşüyor, XP düşüyor.
Yasin bir dakika, bir vurma, bir şey deneyeceğim. Bir gel yanıma. Ben de sana vurmayacağım bak.
Hadi.
Neredesin?
Oha, oha.
<laughs>
Beni sen tutuyordun. Nasıl oldu ha? Grab it you diyor bak.
Bekle dur bir. Vurma vurma. Abi niye vuruyorsun ya?
<laughs> Ha, ha ben de düşüyordum.
Çıkacağım çıkacağım. Ya.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ömer bunu görmem lazımdı.
Abi sen ne yaptım gördüm, üstüme bindin.
Nasıl oldu? Oo, çok güzel bir şey gördüm.
Of, benim oyun bitti.
Aa, çok iyi. Ben bu oyunu kazanacağım.
Ben burada... Aa, TNT.
Hayır, hayır, onu kullanma, onu kullanma, onu kullanma, onu atma, onu atma, onu atma, onu atma, hayır. Oo, uzaktaydım.
Üf.
Allah'tan uzaktaydım.
Bu ne? Frag grenade.
Hadi abi hadi ya, sıkıldım.
Alma şunları. Oha, nereye attı? Şimdi, şimdi, şimdi tam zamanı.
Ah. Ah, hayır, hayır.
Aha, önüne geçtim.
Yapma.
Dostum ölmem
Yapma bana
Hadi oğlum ya, hadi ölün
ölmem.
bana.
ölün artık, biriniz ölsün.
Aa, kılıcım bitti. Hayır, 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 hayır lütfen. Ya!
<laughs> İyi.
Olamaz, delikten aşağı düştüm.
Ben mi kazandım?
<laughs> Evet galiba.
Aa, ben kazandım. Aa, ölüyorum.
Olamaz.
Ölüyorum. Düştüm. Düştüm.
<laughs> Bu bölüm bu kadar arkadaşlar.
Al.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu arada beğendiyseniz Smash serisi olabilir.
Görüşmek üzere.
Beğendiyseniz yorumlara yazarsınız. Like'larınızı bekliyoruz. Bu videoda güzel bir like sayısı gelir, yani bayağı like gelirse devam ederiz seriye. Görüşmek üzere.